Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar. Artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alının. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bugün cuma, mübarek gün, cumanız mübarek olsun ve çok güzel, çok keyifli, çok huzurlu bir videoyla karşınızdayım. Ancak videoya başlamadan önce sizlere şunu hatırlatmak istiyorum. Şu anda bir ön gösterimde canlı olarak ben de sizlerle birlikte bu videoyu izliyorum arkadaşlar. Hemen sol taraftaki canlı yorum bölümünden bana sormak istediğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz. Ben de şu anda sizlerle birlikte oraya karşılıklı olarak sohbet bölümüne yazı yazabiliyorum arkadaşlar. Yani bu bir ön gösterim. Canlı yayından tek farkı ben videoyu daha önce kaydettim ama canlı olarak yan tarafta sizlerle beraber videoyu izliyorum arkadaşlar. Bana sormak istediğiniz soruları oradan sorabilirsiniz. Onun haricinde elbette YouTube yorumlara da dönmeye çalışıyorum. Ancak çok daha hızlı bir şekilde benimle iletişim kurmak isterseniz her türlü konuda Facebook'taki yeni açtığımız Bay Yeşilbağ sayfamıza muhakkak gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben linki hemen ilk yoruma sabitleyeceğim. Oradan Bay Yeşilbağ sayfamızı takip edip bana Bay Yeşilbağ sayfası üzerinden istediğiniz soruları mesaj yoluyla gönderebilirsiniz. Bugüne kadar gelen tüm sorulara cevap verdim. İnşallah bundan sonra gelenlere de cevap vereceğim. Çünkü oradaki bildirimler çok daha ciddi ve düzenli bir şekilde önüme düşüyor arkadaşlar. YouTube'un bildirimleri maalesef bazen önüme düşemiyor. O yüzden buradan bazı şeyleri kaçırabiliyorum. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün güne harika bir haberle uyandık. Facebook'ta dedim ya benimle iletişim kurmak çok kolay diye. İzleyenlerimden bir tanesi, daha önce defalarca karşılıklı mesajlaştığım izleyenlerimden bir tanesi sabah sabah bir mesaj göndermiş. Demiş ki Bay Yeşilbağ resmi gazetede yayınlandı. Elektrikli otomobillerde, Türkiye'de üretilen elektrikli otomobillerde ÖTV sıfırlandı. Hemen senden bir video bekliyoruz çünkü detaylarını biz de merak ediyoruz diye. Ben de ona çok çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun çünkü o söylemeseydi ben oruçlu oruçlu çok fazla uyuyan bir insanım. Cuma'ya kalktığım için hani belki de bu haberi görmeyecektim, atlayacaktım. Çok sonraları belki de önüme çıkacaktı ama çok güzel oldu bana bu bildirimi yapması, mesajı göndermesi ve onun sayesinde sizlere detaylarını araştırarak harika bir video hazırladım arkadaşlar. Elektrikli otomobilde, daha doğrusu Türkiye'de üretilen elektrikli otomobillerde yapılan devlet teşviğiyle düzenlemesiyle birlikte arkadaşlar ÖTV sıfırlanıyor. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Bizim yerli otomobilimiz, yerli elektrikli otomobilimiz TOGG'da fiyatlar 85 bin liradan 600 bin liraya kadar geri geliyor arkadaşlar. Hadi inşallah videonun detaylarına girelim. Hep birlikte durumun ne olduğunu birlikte izleyelim arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Hemen aklınıza elektrikli otomobillerde ÖTV sıfırlandı, artık bundan sonra ÖTV alınmayacak gibi bir şey gelmesin. Devlet direkt ÖTV maddesinde sıfırlama yapmadı elektrikli otomobiller için. Çünkü böyle bir şey yapmaya yetkisi yok. Ne diyorlar ona? Ticaret kanunu mu diyorlar? Dışarıdan gelen ülkelerdeki araçlara uygulanan ÖTV ile senin kendi ülkendeki araçlara uyguladığın ÖTV ya da KDV eşit olmak zorunda deniyor. Böyle maddeler var. Şimdi tam detaylarını hatırlamadığım için detaylı girmeyeceğim ama yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Direkt olarak ÖTV maddelerine bakarak elektrikli otomobillerde ÖTV sıfırlandı gibi bir şeyi göremezsiniz.
Peki burada nasıl oldu durum? Şöyle oldu. Yurt dışından gelen elektrikli araçlarda yine ÖTV olması için, yerli otomobilin onlara karşı daha avantajlı duruma geçmesi için devletimiz tarafından yapılan düzenlemeyle TOGG'a, daha doğrusu Türkiye'de elektrikli araç üreten markalara, ki TOGG en başta geliyor, bunun yanında otomobil olmasa da ya da küçük otomobil diyeceğimiz Volta gibi bir marka var mesela. Küçük otomobil ya da elektrikli motosikletler ya da bisikletler dediğimiz markalara ÖTV'de geri ödeme adı altında bir teşvik getirildi ve bu sayede Türkiye'de üretilen elektrikli araçların ÖTV'leri sıfırlandı arkadaşlar. Ve hal böyle olunca bizi en çok ilgilendiren mesele de elektrikli otomobilimiz yeni TOGG'un ÖTV'sinin sıfırlanması. TOGG inşallah, zaten bu kanunda büyük bir ihtimalle TOGG için, yerli otomobil için yapıldı. Onu daha çok teşvik edip milletin daha fazla almasını sağlamak için ve yerli otomobili diğerlerinden, yabancı ülkeden gelen otomobillerden ayırmak için yapıldı ki bizi de zaten burası ilgilendiriyor arkadaşlar. Ve sonuçta doğal olarak TOGG'da ÖTV sıfırlanmış oldu. Peki fiyatlar ne kadar geri gelecek? Hemen onları da söyleyelim arkadaşlar. 85 bin lirayla 600 bin lira arasında, biliyorsunuz TOGG'da da diğer otomobillerde olduğu gibi paket paket, versiyon versiyon, menzil menzil farklı fiyatlar söz konusu. 85 bin liradan başlayıp 600 bin liraya varan indirimler TOGG'da olacak inşallah arkadaşlar. Nasıl olacak hemen açıklayalım. İlk olarak Türkiye'deki en uygun fiyatlı TOGG'dan başlayalım arkadaşlar. %10 ÖTV'li olan ve 953 bin liralık satış fiyatıyla karşımıza çıkan TOGG'dan başlayalım. O araçta yaklaşık olarak 85 bin liralık bir ÖTV söz konusu. Aslında ÖTV biraz daha düşük ama verginin vergisi denilen bir durum olduğu için bizim ülkemizde aracın ham fiyatının üzerine önce özel tüketim vergisi adı altında ÖTV, sonrasında bu ikisinin toplamına KDV ekleniyor. Yani verginin vergisi alınıyor. Doğal olarak TOGG'daki ÖTV başlangıç fiyatta belki 70, 75, 80 bin liralarda ama üzerine KDV'nin de eklenmesinden dolayı, yani indirim yapılacağında KDV'den de bir miktar indirim olacağından dolayı ortaya çıkan indirim 85 bin lirayı buluyor arkadaşlar. Başlangıç paketteki fiyat 953 bin liradan 85 bin lira geri geliyor. 1 milyon 230 bin lira olan ve satışa çıkan en pahalı versiyonda da indirim 120 bin liraları buluyor arkadaşlar. ÖTV'nin ve onun üzerine eklenen KDV'nin etkisiyle birlikte. Şimdi siz diyeceksiniz ki peki 600 bin liraları bulan indirim nerede? Acele etmeyin, ona da geliyorum arkadaşlar. Türkiye'de ön siparişle henüz satışa çıkmayan bir versiyon daha var. O da Emine Erdoğan'a teslim edilen, İlham Aliyev'e teslim edilen TOGG'un 4x4 versiyonlu 400 küsür beygirlik o harika modeli arkadaşlar. O direkt versiyon 2 olarak satılıyor ve fiyat listesi daha önce açıklandı. 1 milyon 795 bin liralık bir fiyata sahip o araç şu anda arkadaşlar. Belki lansman bittiğinde biraz daha üzerine koyar ama şu anda bizim bildiğimiz fiyatı 1 milyon 795 bin lira. İşte bu araçta ÖTV'de muhteşem bir indirim oluyor. Neden? Alttaki paketler. Ön siparişle halka satılan modellerde sadece %10'luk ÖTV dilimi vardı. O yüzden 85 bin lirayla 120 bin lira. Hadi eklentileri de ekletin, onlarla birlikte 150 bin liraları bulan indirimler söz konusu oluyor.
Ama bu versiyonda ÖTV %50 olduğu için %50'lik bir ÖTV indirimi artı o %50'lik ÖTV indirimine ek ÖTV'ye eklenen KDV'nin de indirimi söz konusu. Tam 600 bin liralık bir indirim çıkıyor arkadaşlar burada ortaya. Eğer 4x4 olan performanslı versiyonun ÖTV'si de sıfırlanırsa karşımıza inanılmaz bir rakam çıkıyor arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek söyleyeceğim. TOGG'da şu andaki satış fiyatları neydi? ÖTV indiriminden sonra ne olacak? Bir de buna bakalım. Versiyon 1 başlangıç paketi, standart menzil 314 kilometre, üzerine hiçbir opsiyon ekletilmemiş haliyle fiyatı 953 bin liraydı arkadaşlar. Yaklaşık olarak 85 bin liralık bir ÖTV indirimi, ÖTV'den doğan indirim olacak bu araca ve fiyatı 870 bin liraya gerileyecek arkadaşlar. Versiyon 2 standart menzil 314 kilometrelik menzil, 4x2 217 beygirlik gücüyle şu anda 1 milyon 55 bin liralık bir fiyattan satıştaydı. Onda da ÖTV indirimiyle birlikte fiyat 960 bin liraya kadar gerileyecek arkadaşlar. Ve geldik Türkiye'de en çok satılacağını düşündüğümüz versiyona. 4x2 versiyon 217 beygir. Versiyon 2 dediğimiz daha üst donanım ve uzun menzil. 523 kilometrelik gerçekten yeterli diyebileceğimiz menzile sahip olan araç arkadaşlar. Başlangıç fiyatı opsiyonları ekletilmemiş haliyle 1 milyon 215 bin lira arkadaşlar bu aracın. Bu araçta da fiyat 1 milyon 105 bin liraya kadar gerileyecek. Yani opsiyonları da üzerine ekletildiğinde 120 bin liraları bulan, hatta daha da üstüne çıkan bir indirim söz konusu olacak. Türkiye'nin en çok seveceği, satın alacağı versiyonda arkadaşlar. Nereden biliyorum en çok tercih edilecek versiyonun bu olacağını ve bunun daha çok satılacağını? Arkadaşlar bir anket yaptım ben kanalımda ve katılan yaklaşık 4000 küsür kişinin %80'inden daha fazlası versiyon 2 uzun menzili istediğini söyledi arkadaşlar. Buradan biliyorum. Yani insanlar doğal olarak elektrikli araçta menzil sıkıntısı yaşamak istemiyor. O yüzden 523 kilometrelik ve çok daha dolu olan versiyona yönelmek istiyor. Ancak burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Daha doğrusu bir soru işareti var. Ne derseniz onu da hemen anlatayım. Arkadaşlar az önce söyledim ya, ÖTV dilimlerinde doğrudan bir indirim yapılmadı. Yani otomobilde, elektrikli otomobilde ÖTV %10'dan ya da %50'den %0'a direkt olarak çekilmedi. Yabancı ülkelerden gelen araçlarda da böyle bir indirim söz konusu olmasın diye. Ne oldu demiştik? Markaya ÖTV geri ödemesi yapılarak onlara bir teşvik verildi. Yani teşvik adı altında sadece yerli otomobilin ÖTV'si sıfırlandı. Ancak burada fiyatlara bunu yansıtıp yansıtmamak tamamen TOGG yetkililerinin, TOGG markasının elinde. Eğer yerli otomobilin sahipleri bu ÖTV indirimini, devletten alacakları teşviği doğrudan bize yansıtırsa ortaya çıkacak olan fiyatlar bunlar. Eğer doğrudan yansıtmazsa yine aynı fiyatlarla otomobil karşımızda olacak. Ancak bırakın tamamını yansıtmayı, %50'sini bile yansıtsalar, özellikle 1 milyon 800 bin liraları bulan o pahalı versiyonda inanılmaz büyük indirimlerin ortaya çıkması söz konusu arkadaşlar. Benim şahsi görüşüm, devlet bunu markaya zaten yeteri kadar teşvik verdi. Onlara bir kez daha teşvik vermek adına değil de halkımıza, yani bize, son kullanıcıya araçları biraz daha uygun fiyata ulaştırabilmek için yaptı. İnşallah bu kan emici diğer markalar gibi her yapılan ÖTV indirimini kendilerine çeken Bilindik markalar gibi Togg da bu indirimi kendine yontmaz, halkına, milletine verir arkadaşlar. İnşallah böyle olur. Umudumuz bu yönde. Ve ÖTV sıfırlanırsa TOGG'da fiyatlar inanılmaz derecede geri gelecek. Togg Türkiye'de rakipsiz bir hale gelecek arkadaşlar. Akıllara zarar fiyatlar çıkıyor karşımıza, görüyorsunuz. Hemen bir örnek vermek istiyorum size. Mesela elektrikli otomobilde Renault'un Zoe'si diye bir araç var. Uzun yıllardır Türkiye'de satışta. O küçücük otomobil olan Renault Zoe'nin bugünkü satış fiyatı 900 bin liranın üzerinde. Koskoca bir C SUV olan Togg'un başlangıç fiyatı Zoe'den kat kat güzel özellikleriyle ve harika bir geniş hacmiyle, iç hacmiyle arkadaşlar ondan çok daha uygun fiyata satışta olacak. Ya bu akıl almaz bir şey ya. Bir de düşünün, fosil yakıtlı araçlarla karşılaştırdığımızda nasıl bir durum ortaya çıkacak. Düşünsenize Hyundai Tucson'u, Peugeot 3008'i ya da Kia Sportage'ı ya da Volkswagen Tiguan'ı. Benzinli dizel motorlarla 1,5-2 milyon liralara dayanmış durumda fiyatları. TOGG'da en baba versiyon eğer ÖTV indirimi hakkıyla uygulanırsa, bu düzenleme teşvik halka yansıtılırsa 1 milyon 200 bin liralara geliyor ya. Şaka gibi. Rakiplerinden kat kat üstün özellikleriyle harika fiyatlara geliyor. İnşallah bu durumu yakında göreceğiz arkadaşlar. Markadan açıklamayı bekliyoruz. Daha net açıklama yok ama yapılan teşvik bugün itibariyle resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi arkadaşlar. Bırakın fosil yakıtları, bir de diğer taraftan bakalım olaya. Şimdi TOGG'un üst versiyonu 4x4 olanı 400 küsür beygir. Sıfırdan 100'e 4,5 saniyelerde çıkıyor. Onun eş değeri olan Türkiye'de satılan performanslı araçlar, elektrikli araçlar arkadaşlar 3-4 milyon liralardan 5 milyon liralardan satılıyorlar. Ya şaka gibi 1 milyon 200 bin liraya ya da hadi yarısını indirdiler ÖTV'nin 1,5 milyon liraya böyle bir aracın satılacak olması gerçekten inanılmaz bir şey olur ve ben halkım adına, milletim adına inanılmaz mutluyum şu anda. İnşallah diğer markalar gibi hevesimizi kursağımızda bırakmazlar, indirimi hakkıyla halka yansıtırlar. Biliyorsunuz Tesla da Türkiye'de elektrikli otomobillerini bizzat kendisi satışa çıkardı ve onlar da harika fiyatlarla karşımıza çıktı. 3-3,5 milyonlara bulan ikinci eldeki Tesla Model Y'lere inat, adamlar 1,5 milyon liradan başlayan fiyatlarla Tesla Model Y'yi sıfır olarak satışa çıkarttı. Ama onda bile performanslı versiyon, yani TOGG'un o üst paketine eşdeğer diyebileceğimiz 4x4 performanslı 0-100'ü 3.7 saniye olan versiyon 2 milyon liraların üzerine çıkıyor. Hele opsiyonları ekletirsek 2-200-2-300'lere çıkıyor fiyat arkadaşlar. Yani Togg ondan bile yarı yarıya neredeyse daha ucuza satılacak Allah'ın izniyle. Hadi inşallah. Ama bir kez daha hatırlatıyorum arkadaşlar, burada iş tamamen TOGG'un sahiplerine, yönetim kuruluna düşüyor. Eğer onlar derse ki devletin bize verdiği teşviği biz olduğu gibi ÖTV indirimi olarak halka yansıtacağız, İşte o zaman karşımıza harika fiyatlar çıkacak.
Bir de TOGG'la ilgili motorlu taşıtlar vergisi konusu var. Böyle bir düzenleme yapıldı. ÖTV'de artık sıfırlanma gibi bir durum söz konusu. Halka yansıtılmasa bile en azından markaya teşviklerle ÖTV sıfırlandı, resmi olarak garantilendi bu. Ama bir de bununla birlikte aracın MTV'si, motorlu taşıtlar vergisi var. Şimdi burada da bir teşvik, bir indirim söz konusu mu? Bunu bekliyor bizim halkımız. Özellikle 23 bin lira TOGG'un motorlu taşıtlar vergisi diye ortalıkta dolaşan haberler karşısında inanılmaz derecede bir sıkıntı var halkımızda, TOGG almak isteyen insanlarda. Onu ben daha önceki videoda detaylı olarak anlattım. Burada çok fazla üzerinde durmadan kısa bir şekilde tekrar anlatayım. Hani az önce dedim ya 1 milyon 795 bin liraya satılan 4x4 versiyonlu 400 küsür beygirlik bir TOGG var. Performans versiyonu var. İşte o aracın MTV'si, motorlu taşıtlar vergisi yıllık 23 bin lira arkadaşlar. Ama bizim almak istediğimiz daha düşük beygirli 4x2 olan 217 beygirlik güç üreten, sadece arkadan itişli tek motora sahip olan TOGG'un MTV'si yıllık 6500 lira civarında. Yani 6 ayda bir 3200 lira civarında. Onda bir sıkıntı yok ama olur da bir MTV teşviği gelirse, onlar da sıfırlanırsa işte o zaman tadından yenmeyecek bir durum ortaya çıkar. Ama henüz MTV ile ilgili net bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Yani benim TOGG'un MTV'si ile ilgili videomu izlemediyseniz ve internette gördüğünüz TOGG'un motorlu taşıtlar vergisi 23 bin lira haberleri karşısında şok olduysanız burada tekrar açıklıyorum. Performanslı versiyonun MTV'si 23 bin lira yıllık. Halkın almak istediğinin MTV'si 6000 küsür liralarda arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani canınız sıkılmasın, gözünüz korkmasın. Hele bir de bu ÖTV indirimi yansıtılırsa işte o zaman milletçe tadından yenmez bir durum ortaya çıkacak. Ya ben çok mutlu oldum ya. Bana bir TOGG çıkmadı ama en azından alacak olan izleyenlerim, vatandaşlarım çok daha uyguna inşallah bu araca ulaşacaklar. Rabbim nasip ederse ilerleyen zamanlarda yeniden satışa çıktığında inşallah biz de bir taneyi böyle uygun fiyata satın alıp keyifle, huzurla, imanla, sağlıkla bineriz inşallah arkadaşlar. Videoyu burada noktalıyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Videonun başında hatırlattığımı tekrar hatırlatayım. Arkadaşlar Facebook'taki Bay Yeşilbağ sayfamızdan direkt benimle iletişime geçebiliyorsunuz. Orayı takip edip link nerede demeyin, nasıl ulaşacağız demeyin. Ben yorumlarda ilk yoruma sabitleyeceğim. Tıklayıp gelin Bay Yeşilbağ Facebook sayfasını takip edin ve oradan bana mesaj yoluyla direkt ulaşın arkadaşlar. Bazen başka yerlerden, Instagram'dan, doğrudan Facebook'tan, işte benim kendi ismimle olan sayfamdan falan gelmeye çalışıyorlar. Onların bildirimleri benim önüme düşmüyor. Ama Bay Yeşilbağ sayfası üzerinden takip edenlerin bana gönderdiği mesajların bildirimleri direkt önüme düşüyor arkadaşlar. O yüzden ısrarla orayı takip edin diye söylüyorum. Bir de bu kanala da abone değilseniz, biliyorsunuz eskiden 200 bin abonelerin üzerindeydi bu kanal. Ama o kanal kapanınca yeniledik kanalımızı, 40 bin aboneleri geçtik. Yeniden 200 bin abonelerin üzerine çıkmak istiyoruz. Sizin manevi desteğinize ihtiyacımız var. Abone değilseniz kanala abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Çok daha güzel haberlerle, çok daha keyifli, huzurlu videolarla karşınızda olabilmek dileğiyle. Ramazanınız mübarek olsun. Hoşça kalın.